Ya normal cool takılı ya. Şey değil hani Vesikalı çekiliyor gibi.
Abi çok iyi. Ben bunu hemen profil fotoğrafı gelir.
Evet.
Evet, gerçekten
Evet, gelir.
Bence siz bunu bastırın eve.
Tam profil fotoğrafı. Evet.
çerçeve.
Vallahi şaka değil. Nerede bulacaksın bir daha böyle fotoğrafı?
Aynen. <laughs> C F C üç.
<laughs>
Abi Reşit Paşa Tuncay Artun Caddesi. Yeah, I'm on T P also say this, but I already beat you, man.
I was thinking about <laughs> I was thinking the exact same thing.
I already beat you. I think this feeling, this feeling, feeling of the wall train, what I grow up.
Yeah. Yeah, yeah, yeah.
Hello, my my dad in this my sea was selling uh yeah bread things.
Yeah, I remember you this like um yeah, and uh, the intestines thing. What's the name of this again?
Yes, yeah, yeah, yeah. The kokoreç, kokoreç.
Kokoreç. <laughs>
After five, you're gonna go directly. And because of my calf big, because of this, I was yes, I was pushing always this guy.
Yeah. I know because you were pushing up the car.
You love this, huh?
<laughs> I like rice pudding.
Yeah.
<laughs> I like all the Turkish food. I swear I think I like everything. I don't think there's one thing I've tried I don't like. Even the strange things like the soup.
Oh yeah. Oh, you like the kelle paça? Is is a meat. <laughs> Oh.
<laughs>
First time in my life, I saw even Turkish people not like it too much. It's so healthy.
And I'm like, oh, it's yummy.
Yeah, it's about.
<laughs> Maybe because it's healthy and I'm like, oh, I'm feeling healthy when I drink it.
Uh, I think uh, you are Turkish <laughs> by now.
<laughs> Yeah.
Many people say this. Yeah, it's <laughs>
<laughs> Oh, and our house is coming soon. The one we run past every time.
yeah. <laughs> Always we dream about if we ever this house, this house.
This house, this house, this car.
Uh, maybe not today.
Maybe not tomorrow.
One twice, one day.
One day. Inshallah.
<laughs> All my childhood past all over.
<laughs>
That's my school here.
Yeah.
I know everywhere, like inside the mind.
<laughs> I remember when we were driving around here the last time, and you know everyone, it's like, oh, hello, hello, hello.
Yeah, yeah. Hundred meter enough.
<laughs> Yes.
You go in a one hour is uh, everyone saying yeah.
Yeah, so sweet.
Hoş geldiniz. Oh, oh, oh,
Oh.
oh. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim.
Buyurun, buyurun.
Anne!
Oy kurbanım. Evet. Oh kurbanım.
Benim bir iki tane kirlim var. Hemen ayağımın tozuyla kirlilerimi getirdim sana.
Tamam getir oğlum. Yıkarım ben.
Hemen hızlısından yıkaman lazım. Bir he, şu ayakkabıları sobanın üstüne koyma şeyin e, peteğin üstüne koyman lazım.
Hemen. Tamam koyarım.
Kurusun. Hızlısından bir çay kahve içeriz. Hemen sonra acelem var. Bir kahve içer çıkarım anneciğim ben.
E, tavuğu pişirdim hazır.
Ha, tavuk hazır mı? Tamam o.
Tavuk hazır da şey istemişti.
Maydanoz mu?
Maydanozum yok. Çok güzel çorba da sıcak. İstersen iç.
Yok ha, ben ant antrenmana gideceğim ya.
Tavuklu.
I want these pictures, yeah.
This picture <laughs> you want?
<laughs> That's so cute.
When I was young with my brother and my nephew, Zeynep, <laughs> my sister, my brother and
Yeah. Ah. <laughs> Yeah.
Ananın
me.
Is it you?
gözü.
Yeah, my brother and me.
<laughs> Ah.
Come, I show you all the medals.
Where is the different ones from?
Yeah, this is a fight and this is a eight-man tournament. Like this, like this was million all over.
Yeah.
But I said all over my life. And my mom is there after my sister.
<laughs>
Look, this is the first time.
Oh, this is the picture.
<laughs>
You're so cute. <laughs> You ready for his fight?
Anne maçım için diyor hazır mısın diyor, heyecanlı mısın diyor.
Heyecanlıyım çok. Çok heyecanlıyım.
Rakibi gö anne rakibi gördüm. Ne oldu biliyor musun?
Oğlum.
Ne oldu biliyor musun?
Ne oldu? Hayır.
Birilerini gördüm öyle, birilerini gördüm öyle. Geldiler, selam verdiler, sarıldılar bana, Türkler ama.
He.
Ben de herkese sarıldım böyle. Sonra bir döndü biri daha sarıldı bana böyle.
He.
Tamam mı? Böyle sonra bir çekildi, bir baktım rakibim.
Şaka yapıyor.
Aa, sarı, sarıldı bana. Ne yapıyorsun, nasılsın falan. Ben de şoka uğradım o an şimdi milletten. Yoksa ben o kadar konuşuyor Luna için, benim için.
Evet, evet.
Şey diyor, şimdi de sarılıyor. Sarılmayacaktım normalde de öyle olunca şey yapamadım. Hadi güldüm öyle geçiştirdim. Bakalım bugün üçte karşı karşıya geleceğiz böyle.
He.
Ha, face to face yapacağız böyle.
Dövüş yap.
Dövüş yapmayacağız böyle, karşılaşma işte, hani böyle geliyorlar ya maçtan önce.
Aha. Aha. Aha.
Onu yapacağız işte.
Ah, she has a Christmas tree.
Yeah.
<laughs> Now I feel like home.
Yeah.
<laughs> That's so sweet.
Uh, probably she made for you.
<laughs> I even have the star on the top.
Yeah. <laughs> Ne kadar güzelmiş ağacın.
I like.
He?
Çok güzel.
Ne Bak, bak ne diyor sana bak.
Ben yaptım. Çok seviyorum. Ne diyeyim?
Sevgi.
Çok seviyorum.
Çok güzel.
Çok güzel.
Teşekkürler.
<laughs>
Yok kurban oldum.
Ah, so sweet.
Senin için Türkçe öğreniyor.
Eyvallah, öğrensin azıcık konuşalım onunla.
Anne kurban olurum.
Kurban oldum. Mezarlığa inecektim. Ona ben gittim, kaç kere gittim de.
İnmedin mi daha?
Ge- geçen hafta cuma günü.
Yok bugün.
Bugün gitmedim ben.
Gideceksin mi bugün?
Gi- gideceğim gitmedim.
İyi, arabayla beraber ineriz.
Tamam, o da olur.
Hı.
He.
Ama ben çok durmayacağım anne. on dak on dakikam var yok.
Durma oğlum. Mezarlıkta iki dakika bir dua vereyim.
Ha, iki dua okurum.
Taşını okşa yani.
Ha öyle.
Allah utandırmasın.
Amin.
Heyecanlanıyordu.
Amin.
Nasıl heyecanlanıyordu?
Vah.
Sarıyer'e geldiğinde var ya, e, taksi tutarak yetiştik geleyim diye ondan sonra.
Hatırlıyor. İlk maçımda da hatırlıyorum.
Dedim ben vereceğim parasını dedim. Taksiye gidelim. Taksiye bindik nasıl? Kurban.
Désolé, Armand.
Oh.
Mekanı cennet olsun.
Amin. Amin.
What you say?
Talk about my dad.
Bak.
He was so excited in my
Senin resmine bak. <laughs> Oy.
Oh.
So strong.
Ee, güzel bir organizasyon. Biz aslında Nisan ayından biraz daha aşinayız bu organizasyonun. İkincisi olacak diyebiliriz. Yeni bir atılım. Öncelikle biraz bize bilgi verebilir misiniz?
Evet, güzel bir kartla tekrardan vitrine çıkıyoruz. Ee, ilk etkinliğimiz Ülker Spor Arena'daydı yirmi altı Nisan'da. Çok değerli, çok, çok güzel sporcular vardı. Ee, aynı zamanda çok güzel müsabakalar.
İlk döyüşdə üç raund, yəni döydüm mən Güvənci. Orqanizanlar elə istədilər ki, onu bir daha yenə döyüm.
İnşallah birinci roundda bitireceğim onu.
Merhabalar, benim sorum İşvak Seyit'e. Aliyev aynı gece seni de Lima'yı da bitiririm demişti. İkiniz de Perşembe gecesi kazanırsanız C F C üçte bu maçı görebilir miyiz?
Vallahi şunu sormak istiyorum açıkçası. Neden ikimiz? Yani niye aynı anda ikimizi bitirmek istiyor onu anlamadım yani. Öyle bir fetişi mi var? <laughs> İki kişi mi istiyor anlamadım.
Ki sən istəsən döyüşəriz, istəməsən döyüşməriz. Mənim üçün problem yox, mən hər kəslə döyüşərəm.
Merak ediyorum maçtan sonraki bahanesini hazırlamış mı? İlk yaptığımız iki bin on sekizdeki maçta da zaten beş altı kilo fazla geldi gibi bir atıfta bulunmuştu. Bunu da tekrardan burada sizler huzurunda söylüyorum. Bunu kanıtlayabilirse yine bu maçtan alacağım yüzde yüz rakamı ona vermeye razıyım.
Maçtan sonra göreceğim kim neresi kırılmış, neresi ağrıyor, nasıl olmuş onu kendin anlatırsın, tamam mı?
Diyorsun ya hani bu zamana kadar benim gibi kimseyle karşılaşmadın diye Instagram videonda. Ama Mevlüt ben seni dövdüm.
Erkek ol sporcu yani her zaman durur, yapar.
Ne kadar erkeğim on bir Aralık'ta göstereceğim sana.
Ben kiloyu yapıp geldim buraya da durdum ben, anlıyor musun?
Ne kadar erkeğim göstereceğim sana. on bir Aralık günü göstereceğim.
Ben korksaydım burada durmazdım.
Göstereceğim. on bir Aralık.
Anladın mı?
Madem burada konuşuyorsun, dışarıda da aynı davran.
on bir göreceksin sen.
Gelip sarılma bana, tamam mı?
on bir göreceksin. Vallahi diyelim on bir görecek bu.
Hadi göreceğiz.